Kültür yaratarak yerel bitki türlerinin yok olduğunu görüyoruz. Birçok yerel bitki türünü yok ettik maalesef. Yine o işte büyük harfle insan mitini oluşturduğumuz için çok büyük ihtimalle. Ya da ormansızlaşma gibi sonuçları oldu. Tarımsal uygulamalar, maden ocakları, yani bu da çok önemli bence. Toprağın kalitesini değiştiriyor çünkü. Ya da büyük çapta radyasyon ya da kimyasala maruz kalan toprakta çay yetişti. Biz bunların örneklerini yaşadık. Hala da yaşıyoruz maalesef. Şimdi bunu biraz böyle eko eleştiriye çekerek ekofobi hipotezine bağlamak isterim. Ben doktora tezimde de ekofobi üzerine çalışmalar yaptım. Ekofobi aslında ekoeleştirel alanda kuramsal boşluğu doldurmak için ortaya atılıyor Simon Estok tarafından. İlk başladığı zaman ekoeleştiri daha aktivist olarak ele alınıyor. Bunu işte daha felsefi ve kuramsal çerçevede ele alalım diye çeşitli terimler ortaya atıyorlar. Ekofobi de bunlardan bir tanesi. Nedir bu ekofobi? İşte bunu çok güzel tanımlıyor. O yüzden ekofobiye değinmek istedim. İnsanların doğal çevreyi, doğal ortamlarını, yani kendi ortamları aslında ama tabii bu söylemi kullanmadan tanımlayamıyorum. Doğal çevreyi kontrolleri altına alma isteklerini kapsayan bir hipotez aslında. Bu istek insanların kendilerini diğer canlılardan ayrıcalıklı görmelerine bağlı. Yani insan o kadar üstün ve o kadar fail, o kadar eyleyici ki sadece insan doğayı ehlileştirebilir ve belli bir düzene sokabilir. Çünkü düşünen varlık olan insanlar daha üstündür ve doğayı tahakküm altına aldıkları zaman vahşi doğayı, tırnak içinde vahşi doğayı ehlileştirmiş olur. Medeni düzene sokmuş olur. Böylelikle şöyle bir aslında psikoloji var bunun altında. Öngörülemez doğa insan kültürel düzenine dahil edilir. Yani tabii bu kadar hani psikolojik altyapı bu ama bir yandan başka eyleyiciler de var, işte kapitalist düşünceler, emperyalist düşünceler. Yani maden ocaklarını sadece şöyle açıklayamayız. İnsan işte vahşi doğayı kontrol altına almak istediği için orayı o hale getiriyor diye açıklamak pek mümkün değil ama ilk aşaması bu. Daha sonra farklı eyleyiciler işin içine giriyor. Kapitalizm en önemli eyleyicisi aslında. Şimdi bu bağlamda da biz doğanın en görünür ögeleri olarak elementleri kontrol altına alma eğilimindeyiz. Şimdi bağımsız eyleyiciliklerini zapt etmeye çalışıyoruz elementlerin. Çok masum görünen mesela tarımsal uygulamalar. Yani biz tarım yapıyoruz ama yine de toprağın eyleyicini bir şekilde dahil edip yani müdahale etmiş oluyoruz. Veya işte bahçe yapımı mesela, o da çok masum görünüyor. Ne kadar güzel, estetik. Hatta bunu geçen bir arkadaşımla tartıştığımda yok artık demişti, yani bu kadar mı? Ama mesela bahçe yapımı da yine toprağı belli bir estetik algıya sığdırmaya çalışan bir uğraş. Yani yine kültürel uzantısı olan bir uğraş. Rekreasyon alanların yapılması, maden ocağı, yine altını çizerek yani söylüyorum. Bu konuda çok ciddi şeylerin yapılması gerektiğini düşünüyorum çünkü. Veya su mesela yine elementlerden, baraj yapımı, tuvalet yapımı, bakın çok masum medeniyetin sembolleri ama yine de eğleyiciliklerini, elementlerin eğleyiciliklerinin zapt edilmesine örnekler oluşturuyor. Ama bence en komiği suda, yani çok saçma ve komik olan suyu pet şişe içerisinde satmaya çalışmamız. Yani ücretsiz bir halde insanlık hakkı olarak dağlarda var olan suyu biz bir marka içerisine şişeleyip bunu satıyoruz bir de ve plastik pet şişelerde satıyoruz. Zaten plastik kirliliği had safhada, hayvanlar ölüyor, insanlar ölüyor. Sadece işte görünür halde plastik değil, mikroplastik kirliliği de had safhada. Yani bu düzene bir çomak da biz sokuyoruz, yani böyle yaparak alıyoruz da pet şişe almamalıyız. Bunun dışında ateş, ateşli silahların üretimi, yemek pişirme ve ısınma bile, yani ateşin nasıl kontrol altına alındığına bir örnek. Hava, işte rüzgar gücüyle çalışan gereçlerin üretimi gibi gibi bu çoğaltılabilir tabii ki. Şimdi bu kontrol çabaları çoğu zaman insanlar için felaketle sonuçlanıyor maalesef. Çünkü hava kirleniyor, okyanuslar, göller toksik alanlara dönüşüyor, göller kuruyor. Ülkemizde bir sürü göl kuruyor, bir sürü gölün kurumasıyla beraber hayvanlar ölüyor, bitkiler ölüyor o yaşayan bölgelerde. Veya müsilaj oluyor, hepimiz yaşadık, gördük bunu. Verimli topraklar, ormanlar ormansızlaşıyor, yanıyor, toksik atık alanlarına dönüşüyor veya ateş bazlı teknolojilere bağımlı bir hale geliyoruz. Fosilleri tüketiyoruz. İşte bunların hepsi o kontrol altına alma eğiliminin bir sonucu. Yani medeniyetin bir sembolü olarak yaptığımız her şey medeniyetsizleşmeye doğru götürüyor bizi. Çok enteresan. Çay da tarımsal kontrolün uzantılarını taşıyor aslında. Yani tarımsal uygulamaların nasıl yapıldığının uzantılarını taşıyor. Hem kültürel hem de ekolojik emperyalizmin de sembolü oluyor aslında çay. Tek tipleştirilmiş çay tüketiminin oluşturulması aslında sıkıntılı bir şey. Çünkü çayın metalaşarak bir kültür endüstrisine dönüşmesine sebep oluyor. Şimdi kültür endüstrisi kavramı çok enteresan. Adorno'nun Horkheimer'la ortaya attığı, aydınlanma diyalektiğinde ortaya attığı bir terim aslında. İlk başta müsveddede kitle kültürü terimini kullanıyorlar. Sonra yanlış anlaşılmalar olabilir diye kültür endüstrisi terimine dönüştürüyorlar. Ne demek tam olarak bu? Kültür endüstrisi terimi aslında mekanikleşmiş iş zamanından ayrı olan, boş zamanı içine alan bir alan. Yani boş zamanda insanın haz ve eğlence arayışını nasıl doldurduğuna yönelik bir alan aslında. Boş zaman faaliyetlerinde bir hakimiyet kuruyor ve insanları tüketim bazında bir ortak paydada buluşturuyor. Şimdi çay da bu kültür endüstrisi olarak çay da insanları boş zaman eğlencesi olarak ortak paydada buluşturan bir metaya dönüşebiliyor.
Onun kültürel ve coğrafi özerkliğini, yani çayın kültürel ve coğrafi özerkliğini de elinden alabiliyor. Özerkliğini, biricikliğini ne dersek artık ve sahte bir uyumla, yani sanki böyle insanlar uyum içerisinde ama bu sahte bir uyum aslında. Çünkü küresel sermayeye uyumlu bir uyum. Böylelikle bir çay tüketimi sunuluyor. İşte mesela tüm dünyada, ülkemizde de bir ara çok modaydı, 5 çay modası. İşte bu çok aristokratmış gibi takılıyoruz. İşte porselen fincanlarımızda 5 çayı sütle koyalım, işte ben sütsüz içemem gibi tavırlara bile girdiğimiz olabiliyor saçma bir şekilde. Bizim kültürümüze aykırı bir şey bu. Bu tabii reklamlarla pompalanıyor. Sosyal medyada pompalanıyor. İşte sosyal medya paylaşımlarında sunumsuz asla, çayım işte hazırlıksız yakalanmadım diye kurdelelerle paylaşılan çay fincanlarına kadar gidiyor. Yanında pişirdiğin, servis ettiğin bütün her şeyi göstermeye kadar gidiyor aslında. Bir başka örneği bardak endüstrisi. Mesela hatırlıyorum ben küçükken bir reklam vardı. İki tane ünlü şarkıcı oynuyordu. İşte ince belli mi, diğer türlü bardak mı diye dans ederek karşılıklı konuşuyorlardı. Mesela hangi bardaktan nasıl içildiğine kadar çok önemli aslında çay ve bu bardağın nasıl üretildiği, hangi şartlarda üretildiği, o malzemenin nereden geldiği, neden o bardağın üretildiği, işte hepsi senin sorduğun sorunun altına ilişkilendirilebilecek, böyle ilintilenebilecek konu başlıkları olarak ortaya çıkıyor.
Çay sadece tarım eliyle aslında kendi ehlileştirilmesi ve bağladığı ilişkilerde farklı sonuçlar yaratması dışında aslında kültürel olarak da çeşitli sonuçlar yaratıyor. Bu tarımı ile ilgili benim de hep aklıma şey örneği geliyor. Şimdi aslında Çin menşeli olan bir bitkinin coğrafyalar kat ederek Türkiye'de Doğu Karadeniz bölgesine kadar uzanan yolculuğunda belki hani kendi doğasında bütünlük içerisinde varlığını sürdürürken burada mesela Kızılağaç ormanlarının kesilmesiyle sonuçlanıyor. Ya da ondan önce var olan bir sürü bitki türünün yok olmasıyla gibi bir dizi şeye yol açıyor. Aslında bunda çay suçlu mu? Değil. Aslında suçun kendisi ya da gelişimin, değişimin kendisinin sebebini, taşıyıcılarını aslında sen de çok güzel ifade ettin. Bir yandan da bahsettiğin o kültürel yanı meselesi ve bunun tüketim eliyle yaratılması meselesi de aslında tam da çayın o geçtiği yolculukların ve izlerinin aslında bir sonucu olarak da ortaya çıkıyor. İşte İngiliz çayı popüler olduğunda Türkiye'de de bir anda İngiliz porselenleriyle sunulan çay partileri ortaya çıkıyor. Ya da ondan önce işte İran ve Rusya eliyle gelen çay ithalatı, işte semaverler, ince belli bardaklar gibi çeşitli alışkanlıkları da yaratıyor. Tam da aslında bu senin dediğin işte maddelerin kültürel uzantılarını da gözlemleyebildiğimiz bir hale dönüşmesinin ifadesiymiş gibi geliyor bana. Tam da oradan biraz daha açmanı isteyeceğim aslında. Çay özelinde işte birçok ritüele konu olan, kültürlerde hatta felsefesi, dini olan çay farklı biçimlerde, farklı kültürlerde, farklı biçimlerde form alıyor. Çayın taşıdığı kültürel mirası biraz daha açmanı istesem.
Çay yani sadece maddesel olarak değil, kültürel tahayyülde de çok önemli aslında. Pek çok şarkı yazılıyor, şiirler yazılıyor üstüne. Mesela Orhan Veli'nin var bir tane. Çayın rengi ne kadar güzel, sabah sabah açık havada.
Hava ne kadar güzel, oğlan çocuk ne kadar güzel, çay ne kadar güzel. Gerçekten de çay ne kadar güzel. Yani sürekli her zaman çay içesi geliyor insanın. İşte birini arıyorsun mesela, geleceğim, anlatacaklarım var, çayı koysana deniyor hemen. Ya da ben işte saatimiz geldi, buluşmaya oturacağım, çayımı alıp oturuyorum. Yani çaysız asla gibi bir şey oluyor aslında. Bu şiirlerin yanı sıra çay türküleri de çok enteresan. Ülkemizde de var. Her milletten aslında, batıdan uzak doğuya. Bir tane mesela Azeri türküsü var, çok güzel. Şevket Alekberova'nın, biraz söylemeye çalışayım, şarkı olarak değil tabii. Kimin ağrıyır canı, okşayıp da mercanı, her bir derdin dermanı, çay çay çay. Gerçekten de öyle. Devam ediyor. Armudu istikanda çay, işte o bardağın şekli oluyor. Üregimiz yananda çay, aranlı sandağlısan çay çay çay, etirli sandağlısan çay çay çay. O da kokusunu veriyor, işte ıtırlı olduğunu söylüyor. Herkese gelse gona, lazım değil soruşma. Gelsin yemekten gabah, çay çay çay. Hiç sormaya bile gerek yok, çay gelsin diyor yani. Kışın garlı savunda, yayda gırda bayırda, gezir ne sorağında, çay çay çay. Kırda bayırda yazın kışın her türlü çay diyor. Gerçekten de öyle. Her ortama, her sohbet ortamına giden bir şey. Çay sadece üretildiği bize geldi bitmiyor. Nasıl hissederek içeriz? Hangi bardakta içeriz? İşte hep dediğimiz nasıl demleriz? Nasıl servis ederiz? Nasıl sunum ederiz? Kimle içeriz? Şekerli mi içeriz? Şekersiz mi içeriz? Tatlandırıcı mı kullanırız ki onun içinde bir sürü kimyasal var, o ayrı bir şeyin konusu. Hepsi çayın kültürler arası köprüyü nasıl kurduğuna işaret ediyor aslında. Yani böylece maddesel ve söylemsel oluşumların dolanıklığını gösteriyor çay. O yüzden çok güzel. Bir Çin şarkısı var. Yeni keşfettim onu, çok güzel. Çay, Jay Chou söylüyor. Babamın yaptığı çay şarkının adı. Çevirmeye çalıştım ben. Yanlışlık olabilir çevirimde. Geçmişten bu yana çok uzun zamandır dünyanın yüzeyinde emekleyip duran çocuk yüzlü o çatlaktan, kayalıklardan mineraller fışkırıyor. Büyük babam çay demliyor diye devam ediyor. Büyük babamın demlediği çay aile gibi kokuyor. Çok güzel geldi bana. Şimdi burada tabii aile gibi kokuyor derken o kültürel aileyi söylemeye çalışıyor ama hemen aklıma Donna Haraway'in yoldaş türleri geldi mesela. Yani çay elbette ki bir aile ortamında tüketildiği zaman bize aileyi hatırlatıyor olabilir ama aynı zamanda ailemiz de gerçekten maddesel anlamda. Yani bizim yoldaş bir türümüz her türde olduğu gibi. Çin kültüründe çay çok önemli. Sen de öyle bir giriş yaptın zaten. Çok güzel oldu o da. Sanıyorum Tang Hanedanlığı'nda çay ustaları oluyor ve çay kitapları yazıyor. Lu Yu sanırım çok önemlisi. The Classic of Tea, çay klasiği diye bir kitabı var. Nasıl yetiştirilir, nasıl içilir onu anlatıyor. O kadar önemli.
Ya öyle ki her kültür kendi çay ritüelini oluşturuyor. Ve çay da bu ritüellerle değişip değiştiriyor. Hem değişiyor hem değiştiriyor. Çin'den çıktığına inanılan çay kültürel ve küresel bir nesneye dönüşüyor. İşte o monokültür diye bahsettiğimiz. Mesela İngilizlerin var beş çayı bahsettik, o porselen fincanlarda sütle içilen. Hint çayı var ki sokakta her köşe başında satılıyor. Çay vallalar satıyor. Siyah çay, süt, şeker, kakule, rezene, karanfil kullanılıyor. Japonya'da seremonilerle, maçkaydı sanıyorum ismi, kulpsuz fincanlarda içilen çay seremonileri. Türkiye'de zaten söylemeye gerek yok. Misafirperverlik sembolü her zaman olur. Her şekilde tüketilir. Semaverli olur, çaydanlıklı olur. Yeter ki çay olsun. Rusya'da çok fazla var. Sanıyorum kıtlama şeker kültürüne yakın bir tüketim var. Limonlu ve o şekeri kıtlamayla yaparak. O da çok enteresandır mesela. Semaverle Rusya'da yapılıyor. Fas çayı var, aromalı, baharatlı. İşte Tibet'te tereyağlı tuzlu çay var, poğaça. Moğolistan'da içine ne bulurlarsa atıyorlar. Kurutulmuş kuzu eti dahil. Yani böyle her kültürün kendine ait bir çay tüketimi ve çay seremonisi var. Bunun dışında mesela çay bitince kaşık nasıl konur? Çaydanlık, çay bardağı altlığı nasıl konur? Hepsinin de anlamı var. Mesela çaya devam etmek isterse kaşığını nasıl koyuyor? Çaya devam etmek istemezse kaşığını nasıl koyuyor? Bana annem küçükken öğretirdi. İçmek istemiyorsan kaşığını şöyle koy diye. Bir de bu yerel farklılıklar da oluyor. Yani Türkiye içerisinde de farklılaşabiliyor. Nasıl değişiyor kültürden kültüre bunu görebiliyoruz. Böylelikle çay öykülü madde haline geliyor. Öykülü madde Serpil Oppermann ve Serenella Iovino'nun ortaya attığı bir terim. Yani maddenin aslında kendisinin bir öykü anlattığına dair. Bu öykü de bizim insanlarımızın yazdığı yazılı bir anlatı türü anlamında değil. Yani maddesel bir öykü anlatıyor. Çayın en başından beri anlattığımız aslında o kültürel ve maddesel mirası nasıl taşıdığını gösteriyor. Çay öykülü maddeye bu şekilde dönüşüyor. Yani çay böylelikle bir maddesel ve söylemsel karışım, amalgam haline geliyor. Bir karmaşıklık teşkil ediyor. Çay yüzyılların maddesel ve kültürel hikayesini taşıyor aslında. Böylelikle zamansız bir şeye de dönüşüyor. Yani baktığımız zaman geçmiş zamanı bardağımıza taşıyan bir şey çay. Yani muazzam bir şey. Zamanlar ve maddeler ve kültürler arası bir köprü kuruyor. Dolayısıyla çayı bu şekilde düşünmek, başka bir kelime söyleyemeyeceğim sanırım, muazzam yine. Şimdi Donna Haraway'e çok referans verdim ama çok beğeniyorum her yazısını. Donna Haraway diyor ki her tür çoklu türlerin bir güruhudur. Yani çay da çoklu türlerin bir güruhu haline dönüyor. Yani zamansız zamanlılığını düşününce bedenimiz, bizim bedenimiz diğer türlerle dolu.